Balıkesir Tabip Odası gerçeğe yakın olan bir aşı haritası paylaştı ve açıklamalarda bulundu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Aylardır maviye boyanmış bir Türkiye haritası ile sadece on sekiz yaş üstü nüfusun genel nüfusa oranı olarak verilen ve yapılan birinci doz aşı miktarı ile aşı oranları, sanki ülkede aşı oranı yeterli ve Covid on dokuz pandemisi bitti izlenimini yaratarak halkımızı rehavete sürüklemekteydi. Yeni yayınlanan Covid on dokuz haritasında da yine sadece on sekiz yaş üstünün toplam nüfusa oranlanarak ve yapılan iki doz haritası verilmektedir. Ve mavi olabilmek için de baz olarak yüzde yetmiş beş aşı oranı alınmaktadır. Buna rağmen görülmektedir ki mavi illerin oranı çok düşük, sayısı çok az, ilimizde maviye aday il konumunda. Örneğin iki doz Sinovac yapılmış ise üçüncü hatırlatma dozu yapılmadığından iki doz aşı yapılmış olsa dahi verilen bu oranlar tam aşılı olarak kabul edilemez. Tam aşılı diyebilmemiz için yapılan aşı BioNTech ise iki doz, Sinovac ise üç doz olması gerekir ve üzerinden de on dört gün geçmesi gerekir. Dolayısıyla yapılan toplam iki doz aşı miktarı Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı haritada yüzde altmış sekiz olarak görülse de gerçekte yüzde kırk dokuzdur. Tam aşılı oranı ise daha da düşüktür, bu oranlara ülkemizdeki göçmen nüfus dahil değildir. Bu şu anlama gelmektedir, ülkemizin yarısından daha azı tam aşılı olup, pandeminin dördüncü dalgası ve delta varyantı etkisini hızla sürdürmektedir. on iki yaş üstü tüm yaş gruplarının, üç ayını bitiren gebe ve emziren annelerin mutlaka aşı olmaları, maske, fiziksel mesafe ve hijyen kurallarına uymamız halk sağlığını korumak açısından son derece önemlidir.